Merhaba arkadaşlar, ben LeafLook ve bugün uzun zaman sonra BenvsLeaf'in yeni bir bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde yine güzel challenge'larımız var. Birazcık zorlu bunlar ve birazcık aslında iğrenç challenge'lar da var aralarında. Ama yapacak bir şey yok, bunları seve seve yapacağız. Videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Kanalın kapak fotoğrafı ve avatar fotoğrafı için Erkan Alp adlı arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Aşağıda kanalını veya ilgili Facebook sayfasını falan bulabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok yetenekli, çok güzel çizimler yapabiliyor. Şimdi BenvsLeaf'i uzun süredir yapmadık. Aslında nasıl yapılacağını falan unutmuşum ve değişimin üzerinden yaklaşık bir hafta geçti. İlk defa video çekiyorum. Biraz heyecanlıyım. Heyecanlımı maruz görün. Teşekkür ederim. İlk challenge'ımız ayakkabıyla, yani ayakkabıyla patates kes demiş arkadaş. Soruları ayrıca Instagram üzerinden aldım. Siz de bana soru göndermek ya da challenge göndermek istiyorsanız herhangi bir sosyal medya hesabıma tek BenvsLeaf yazarak bana gönderebilirsiniz. İlk challenge'ımız, bu arkadaş bayağı yaratıcıymış. Dedi ki ellerine ayakkabı giy, yani ellerine ayakkabı giy ve o ellerle bir patates dilimle. Yani patatesi soy dememiş, o yüzden soymayacağım. Direkt dilimlemeye çalışacağım. Ki zor olacak. Ayakkabılar nasıl olur bilmiyorum ama deneyeceğiz. Ayakkabıyla patates keseceğiz. Evet. Şimdi ilk challenge'ımızın olacağı yere geçiyoruz. Ayakkabıyla patates keseceğim. Önce ayakkabıları gidip alalım. Bu arada ev birazcık dağınık, kusura bakmayın. <laughs> Bu öğrenci evi malumunuz. Şimdi hangi ayakkabıyı alayım sence? Şunu beyazları mı diyorsun?
Aynen beyazı.
Bak istiyorsan kundurayla da yapabilirim. Kunduram da var. Bu olmaz mı? Şimdi bir dakika, bunları bir denemek lazım. Bir saniye. Bunun altında böcek varmış, Allah kahretsin. Bu zaten taş da. Hani bu yine birazcık hareket ediyor da. Eski yani bu. Aslında eski olanla mı yapsam? Bunlar zaten benim değil. Çirkin. Bu kadar çirkin bir ayakkabı benim olamaz zaten arkadaşlar. Ali'nin ayakkabısı bunlar. Çirkinlik abidesi. O zaman bunlarla yapacağım ben. Tamam abi o zaman. Eller hazır. Şimdi olaya girdiğimiz için olay sonuçta sadece patates değil. Ananın amıymış. Patatesler burada ama açamıyorum ben şu an burayı. Daha çok kapattım. Ah. Yaptım abi. Dur patates alalım. Malzemeleri aldık. Bu odayı da bok götürüyor çünkü buraya da sokmak istemiyorum. Malzemelerimiz bir çift ayakkabı, <laughs> bir patates, bir de bıçak. Kolay olacak gibi duruyor. Bak şimdi çünkü bıçağı tuttuktan sonra sokayım olsa. Bak işte ince detaylar. Mis. Mis gibi kestim bak. Bir tane daha. Hasan Karate Shop geliyor bak izle. Mis. Zevk alıyorum yalnız şunu yaparken ya. Son bir şey daha atayım.
<laughs> Niye kaçıyorsun lan? Niye korktun mu? <laughs> Ve biz. Baba bu işi biliyor. Evet, bu challenge'ın içinden geçtim. Öf ananı sikeyim, öf. Bir başka challenge'ımız, bu challenge'ın bence en iğrenç kısmında. Ben bunun açıkçası bunun ne zaman geleceğini çok merak ediyorum. Çünkü hani illaki gelecek tarzda bir şeydi. Çünkü kedi besliyorum, kedim var ve birisi demiş ki Lucifer'ın mamalarından ye. Yani biraz sonra bildiğiniz kedi maması yiyeceğim. Hayatımda ilk kez. Ama ben bu sorunun gerçekten gelebileceğini biliyordum. Hatta hani challenge'larda falan kedi maması cezalı falan filan yaparsınız, öyle bir şey dersiniz diye düşünmüştüm. Fakat buna kısmetmiş, kedi maması da yiyeceğiz. Yani hayatta tatmadığımız lezzetleri tatacağız Hasan'la. Sen de yiyecek misin?
Yerim tabii.
<laughs> Adam dünden razı. Kedi maması ye dediniz ama ben kedi mamasını yiyeceğim.
Önce sen ye sonra ben yerim.
Yiyeceğim mi? Tamam mı?
Senden sonra yiyeceğim.
Tamam. Hasan sana bok rengi vereyim mi? Bak buna bifteklidir ha.
Oğlum saçmalama.
Bifteklidir bak bu. Gerçekten çok teşekkür ederim öncelikle. Hayatımda bir ilki deneyeceğim ve kedi maması yiyeceğim. Ben sarı yiyeceğim. Sen ikisinden bir tanesini yiyeceksin değil mi?
Evet.
Abi çok leş bir kokusu var ya. Oğlum zehirlenmeyiz falan değil mi lan? Bir taneden bir şey olmaz herhalde.
Ne bileyim ben oğlum. Ha, zehirlenip hastaneye kaldırırsak yazan kısmı ismi ben bulurum ya.
Nasıl yazan ismi? Ha, hastaneye kaldırdın. O oralara çek. Hastane falan kaldırırsan. Güzel prim olur. <laughs> O kadar berbat değilmiş lan. Güzel oğlum bunların tatları. <laughs> Kanka harbiden güzel.
Ver bana.
Dur. Anneni sikeyim. Harbiden güzel değil, sonradan geliyor.
Keşke su alsaydım.
Önemli olan susuz yiyebilmek.
Hı.
Kokusu birazcık ağır ama. Isır ısır. Isır o kıtırtıları duyalım, ısır. Nasıl tadı? Yorum yok mu?
Mide bulandırıcı.
Bence gayet güzeldi ya. Ben anlamam, gayet güzeldi bence. O zaman diğer challenge'ımıza geçiyoruz. Diğer bir challenge'ımız bu challenge arasındaki en saçma istek. Demiş ki odanın köşesine geç, tavuk taklidi yaparak kafanı duvarlara vur. Neden? Ya neden? Neden tavuk taklidi? Tavuklar kafasını duvarlara mı vuruyor? Niye duvara vurayım kafamı? Anlamadım ama geldi, seçtik, yapacağız. Çünkü kolay yapmış yani, çok zor bir şey değil. O yüzden seçtim. Bu arada iğrenç tat hala ağzımda. Kafanı demiş duvarlara vur. Böyle mi tavuk? Böyle mi? Nasıl? Böyle değil mi? Aynen. Üstüne bakalım. Kız kız kızak! Kız kız kızak!
Bırak! <laughs> Şu an kendimi özürlü bir aptal gibi hissediyorum. Bırak! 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 Abi sikeyim, bu çok acı. Utanmıyorum amına koyayım.
Kanka ben zora sorayım mı?
Ya sikeceğim mi beni? Ya şu YouTube hayatım boyunca çok fazla saçma şey yaptım. Bunun kadar saçma bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Hatırlıyor musun sana? Daha saçması var mıydı? Kesin vardır ya. Son challenge'ımız aslında bu challenge yapıldı zaten ve siz belki fark ettiniz, belki fark etmediniz ama videonun herhangi bir yerinde bir osuruk efekti vardı. Ve bu challenge videonun herhangi bir yerine osuruk efekti koy ve videonun sonunda bunu açıkla denmiş. O gerçek bir osuruk değildi. O sadece bir efekti. Onu böyle hafif sessiz güzel bir yere koyduğuma inanıyorum. Gerçek değildi yani. Hemen yorumlara gidip de ya işte atıyorum şu şu dakikada osuruk efekti var. Aa osurdu altına sıçtı falan filan yazmayın. Gerçek değildi, o bir challenge'tı. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla için aşağı videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Siz de kendi challenge'larınızı, sorularınızı, isteklerinizi göndermek istiyorsanız da herhangi bir sosyal medya hesabından hashtag #BenVsLeaf yazarak istediğiniz her şeyi gönderebilirsiniz. Her şey derken sakın bana iğrenç fotoğraflar göndermeyin. İstediğiniz challenge'ları vesaire her şeyi gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Hoşçakalın.